Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cooler Master'ın üretmiş olduğu dünyanın en hafif oyuncu faresi MM720 modelini inceleyeceğiz. O zaman videomuza geçiş yapalım. Oyuncu faremizi kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde yalnızca kendisi çıkıyor. Tasarımına şöyle baktığımızda ise ne demiştim? Dünyanın en hafif oyuncu faresi. Bu fare tam 49 gram ağırlığında. Kendi önce kullandığım farelere göre gerçekten çok hafif hissettiriyor. Şimdi şöyle tasarım detaylarına bakacak olursam kendisinin başta parlak, cilalanmış bir kasası bulunuyor. Tabi bu kasasının üstünde delikli böyle tasarımlara yer verilmiş ve bu tasarımlara şöyle yakından baktığımızda Cooler Master'ın logosunun yani bu altıgen şeklinde deliklere yer verilmiş. Yan tarafında siyah renklerde iki adet tarayıcıda geri ve ileri gitme düğmesi. Tabi siz bunları makroda atayabiliyorsunuz. Yine burada sağ ve sol kliklerimiz, bunlar gövdeden ayrı şu şekilde. Ve burada bir kaydırma tekerleği. Burada kendisinin RGB aydınlatmaları iki bölgeden oluşuyor. Biri kaydırma tekerleğinde, diğeri ise bu delikli bölgeden yansıyacak şekilde buradan gelen bir aydınlatma var. Tabi siz bunları Cooler Master'ın yazılım desteğiyle de kişiselleştirebiliyorsunuz. Faremizin bakın normal fareler genelde hep dikine uzar ya da bir yüksekliği artar, değil mi? Bu faremiz genişlik olarak artmış. Normalde şu şekilde parmağınızı koyduğunuzda şu serçe parmak ve yüzük parmağımız boşta kalır. Yani farenin yanına eklersiniz. Ama bu farede siz elinizi şu şekilde oturttuğunuzda bakın neyi var? İki parmağınıza koyabileceğiniz kısımlar var. Yani bu tamamen şu şekilde elinizi koyduğunuzda ilk başta bir garibinize gidebiliyor. Çünkü önceden böyle bir fare kullanmamış birisiyseniz ya benim parmaklarım niye hala farenin üstünde? Hatta ben ilk kullanımlarda normal sol tik sağ tik basarken hani yüzük parmağım da farenin üstünde olduğu için onunla da bir tepki verme gibi bir refleks oldu. Alıştıktan sonra çok rahat bir fare olduğunu söylemeliyim. Zaten hafif olduğu için kullanımı da kolay. Elinizi yormuyor. Kendisinin alt kısmına baktığımızda burada iki adet kendisinin faremizin patenleri bulunuyor ve burada bir düğme görüyoruz. Bu düğme ne işe yarıyor? Bu düğme kendisinin DPI ayarını yapıyor ve siz bu DPI ayarını değiştirdikçe üstündeki yani kaydırma tekerleğindeki RGB aydınlatma değişiyor. Yani siz DPI profili olarak birinci kademedeyseniz burası sarı yanıyor. Diyelim 3'e geçtiniz, sarıdan maviye geçiyor, 4'e geçtiniz mora geçiyor. Ancak siz bunu hani gösterge modunda kullanıyorsanız burasındaki renk sabit yanıyor. Siz dilerseniz normal ayarlarından yanıp sönme gibi modlarını da seçebiliyorsunuz.
Tabii ki de siz bu farenin sadece tasarımı, kasası hafif değil, kablosu da hafif. Kablosunda Ultra Weave denilen bir kablo tipi kullanılmış. Yani bu kablo adeta, bakın şu an kullanıyorum bu şekilde ve hiçbir şekilde sanki bu kablo fareye bir müdahalede bulunmuyor gibi. Aynı bir kablosuz havası veriyor. Bu kablomuz örgülü yapıda 1.8 mm uzunluğunda ve kendisi USB portuyla bağlanıyor bilgisayara. Yani bu tasarımıyla gerçekten çok beğendim. Tabii ki de hafif olması bazı şeyleri de etkiliyor. Mesela ben kendim 80 gram ağırlığında bir fare kullanıcısıyım. Bu farede 1800 DPI'de kullanıyorum. Ancak böyle bir hafif fareye geçtiğimde aynı tepkiyi 1200 DPI'larda alabildim, yani fare imleci olarak. Hem pençe tipi tutuşu için hem de kavrama tutuşu için gayet uygun. Ancak bu farenin şöyle bir eksisi var. Bu fare sol elli oyunculara pek hitap etmiyor. Çünkü gördüğünüz üzere kendinizin bu işaret parmağınız nerede kalıyor? Farenin yan kısmındaki buraya parmak koyma kısmında kalıyor. Yani sol klik sağ kliğe koymak istediğinizde biraz garipsenebiliyor. Tabii kendisinin tasarımında şöyle bir detay daha bulunuyor. Yani bu delikli bir fare. Buradan su girse ne olacak? Ya da bir şey olacak, toz olacak, farem bozulur mu? İşte bunun gibi dertlere de çözüm bulmak için Cooler Master IP58 sertifikasına yer vermiş. IP58 sertifikası ile birlikte de su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklı bir fare. Yani böyle bir delikli tasarımda hoş ve sizin fareniz sağlamlığı da korunması da artıyorsa ne mutlu. Tabii ki de bu parlak ve cilalanmış kasası elinizi koyduğunuzda hissettiriyor. Sanki ben fareyi tutuyormuşum hissiyat veriyor. Kendisinin beyaz renginin dışında siyah rengi de mevcut ve her iki rengin de farklı iki versiyonu var. Parlak ve mat olarak. Bu elimizde incelediğimiz versiyonu parlak modeli ve bunun yine aynı şekilde mat versiyonu da bulunuyor. Faremizin boyutlarına bakacak olursak da faremizin 105.42 mm uzunluğu, 76.52 mm genişliği, 37.35 mm'de yüksekliği bulunuyor. Cooler Master MM720 oyuncu faremizin tasarım detaylarından bahsettik. Biraz da teknik özelliklerine bakacak olursak da ilk önce sensörüyle başlamak istiyorum. Sensör olarak PixArt'ın PMW3389 optik sensörüne yer verilmiş ve biliyorsunuz ki bu sensör şu an piyasanın en iyilerinden biri. Bunun yanında da faremiz switch tarafında LK optik mikro switch'ine sahip. Tabii ki de bu switch ile birlikte size 70 milyonluk bir klik ömrü sunuluyor. Yani böylesine bir fareden gayet uzun bir klik ömrü veriliyor kullanıcıya. Kendisi hem tasarım olarak hoş hem de uzun ömürlülüğü ve bazı koruma detaylarıyla Adeta alıcısına da kullanıcısına da güven veriyor. Oyuncu faremizin 16.000 dpi'ye kadar da hız ayarı bulunuyor. Siz bunu 7 farklı kademede farenin içerisinde belirlediğiniz profillere kaydedebiliyorsunuz. Bunun yanında da 400 IPS tarama hızına sahip oyuncu faremizin 50G ivme hızı ve 1000 Hz'lik yenileme hızı bulunuyor. Yani bu özelliklerle gayet iyi bir performans vereceğini düşünüyorum. Tabii ki de biz bunu oyun testlerinde de bir göreceğiz. Şimdi faremizin şöyle yazılımının desteğinden de bahsetmek istiyorum. Siz Cooler Master'ın sitesinden Master Plus uygulamasını yüklüyorsunuz. Bu uygulamayı çalıştırdıktan sonra kendisi zaten sizin bilgisayarınızda takılı olan Cooler Master ekipmanlarını tanıyor ve bu ekipmanları siz kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Biz ilk önce oyuncu faremizi taktık ve orada gördüğünüz gibi MM720'yi seçtik. Burada ilk başta faremizin buradaki tuşlarının özelliklerinden bahsediyor. Ve burada bir şey dikkatimizi çekiyor. Combo. Bu combo tuşu ne işe yarıyor? Siz diyelim farenin rengini değiştirmek istiyorsunuz, modunu. Bu tuşa basılı tuttuğunuzda, yani kaydırma tekerleği sağ ve sol gezinme tuşlarından sağdakine bastığınızda ne yapıyor? Kendisinin LED'inin parlaklığını değiştirebiliyor. Diğer soldakine bastığınızda LED'inin modunu değiştirebiliyor. Yani bu sabit renkten yanıp sönmeye de geçebilir ya da gösterge moduna da geçebilir. En sona getirdiğinizde ise kapalı modunda da kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de sol klik ve sağ kliğin de özelliklerini görüyorsunuz. Buradaki en alttaki DPI değiştirme tuşunun işlevi de değişebiliyor. Kendi DPI ayarlarınızı kaydedebiliyorsunuz. Orada gördüğünüz üzere yüzer yüzer kademede 16.000 DPI'ye kadar siz DPI hızlarınızı oraya seçebiliyorsunuz. Ben şahsen kendim bu farede 1200 DPI'de test edeceğim. Burada siz ne demiştim? Çift bölgeli bir RGB aydınlatması var. Bunu da kişiselleştirebiliyorsunuz. Orada kişiselleştirme yaptıktan sonra faremizin gördüğünüz üzere makrolarını da atayabilirsiniz ve birçok kişiselleştirme oradan yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim biraz da oyun testlerinde kullanalım. Bakalım bize nasıl bir performans veriyor? Oyunlarda nasıl bir hissiyat vermiş? Onu bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi faremizi oyunlarda test ettik. Ben şahsen kendi kullanıcı deneyimim olarak bu fareyi FPS oyunlarında çok beğendim. Neden diyecek olursanız ben FPS oyunlarını uzun süre boyunca oynayan birisi. Tabi bu süreçte elim ne yapabiliyor? Ağrıyabiliyor, terleyebiliyor. İşte ben bu farede şunu gördüm. Benim yüzük parmağım ve serçe parmağım farede burada rahatça durduğu için hem ergonomik yapıdan rahatlık sağladı hem de kullanırken parmaklarım böyle rahat hissettirdi. Yani bir güven verdi. Belki de bu farenin biraz daha genişlemesine doğru tasarımından olabilir. Ve buradaki parlak cilalanmış tasarımı elime böyle daha bir yapıştığı için sanki farenin kontrolü tamamen bendeymiş hissiyatı verdi. Tabi bu farede 49 gram ağırlığında ancak Diğer farelerdeki gibi bir ağırlık ekleme söz konusu değil. Yani sadece bu fareyi siz bu haliyle kullanabiliyorsunuz. Kablosu olarak da yani o kadar ince ki bakın bastırıyorum içine bile gidiyor yani. Daha içerisinde boşluklar var. Yani o konuda bu Ultra Weave kablo teknolojisini ben çok beğendim. Yani sanki hiç kablo yokmuş gibi rahatça kullanabiliyorsunuz. RGB aydınlatması karanlıkta ve gündüz kullanımda gayet hoş çünkü beyaz renkli olması rengi de yansıtıyor. Yani böyle detayları şahsen ben siyah yerine beyazını da tercih ederdim. Oyunlarda ben çok keyif aldım. Hem oyun konusunda verdiği hissiyatıyla ben beğendim. Şahsen bu fareyi eğer siz ya ben ağır fare istemiyorum, hafif bir fare kullanmak istiyorum diyorsanız bu fare evet size göre. Şahsen ben kendim oyunlarda pençe tutuşu kullanan birisiyim. Eğer siz bunu kavrama tutuşunda kullanacaksanız, benim elim orta boyutta bir kullanıcıysa, tam böyle kavruyorsa büyük elli kullanıcılara biraz hitap etmeyebilir. Çünkü büyük elli kullanıcılarda fareyi biraz böyle ucuna kadar parmaklarınız taşabilir. O yüzden en ideal pençe tutuşu. Eğer eliniz ufak veya orta boyda ise kavrama modunda da rahatça kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere tüm detaylarıyla bahsettik. Artı ve eksi özelliklerinden bahsedecek olursam da artı özelliklerinden de ben kendi fikrim olarak hafif olmasını çok beğendim. Çünkü rahat ettirdi ve genelde oyunlarda düşük DPI'de kullanıp fareyi daha çok hareket ettiren birisiydim. Yani böylelikle ne oldu? Ben fareyi kullanırken o ağırlık hissi elimi yormadı. Hafif olmasıyla da beni rahat ettirdi oyunlarda. Yani uzun süre kullanımlarda ben gayet hoşuma gitti. IP58 sertifikasına sahip olması normal günlük masamda kullanımda ayrıyeten bir güven hissettirdi. Çünkü herhangi bir su sıçraması ya da bir toz kaçtı acaba yakında farem bozulacak mı gibi düşünceler aklıma hiç gelmedi. Yani bu özellikleriyle beğendim. Zaten içerisinde şu an PixArt'ın en son model ve en iyi sensörü bulunuyor. Ve 70 milyon klik ömrü, yani siz bunu kolay kolay bitiremezsiniz gibi duruyor. Ben eksi özellik olarak sadece başlarda şundan biraz muzdariptim. Yani ne demiştim? Ya şu iki parmağımı hiç kullanmaya alışık değilim normal bir farede. Bu fareye geçince ne oldu? Bu parmaklarım farenin üstünde kendine yer buldu. Ve sanki orada bir tuş varmış da basma refleksi gösteriyormuşum gibi oldu. Belki de bu sadece benden kaynaklıdır. Başkasında olmaz ama bu benim şahsi kendi kullanıcı deneyimimdi. Ama ondan sonrasında alıştım. Bu kullandığım süreç boyunca da çok memnun kaldım. Fiyat olarak da şu an rakiplerine göre verdiği özellikler olarak uygun bir fiyatı var. Eğer siz böyle bir fare tercih etmek istiyorsanız ben bu fareyi öneririm. Hem hafif hem de rahat, performans konusunda da başarılı. Bizim video incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.